Çocuk milyon dolarlık spor ayakkabıları giydiği anda hızı süpersonik seviyeye ulaşır ve koşu bandı parçalanır. Ardından havuza gider. Suya atladığında ayakkabı tabanlarından pervaneler çıkar. Bir sonraki saniyede çocuk bir sürat teknesi gibi suyun üstünde ilerler. Sınıf arkadaşları ise bu duruma oldukça şaşırır. Sonra futbol sahasına atlar ve topa güçlü bir falsolu vuruş yapar. Üst direğe çarpan top kaleyi paramparça eder. Son olarak çocuk koşu pistine çıkar. 3 metrelik yüksekliğin karşısında hafifçe gülümser. Spor ayakkabılar yay moduna geçer ve çocuk havaya fırlar. Ertesi gün aynı öğretmen çocuğa ayakkabıların markasını sorar. Ancak çocuk markasını söylemez ve tek avuç darbesiyle öğretmeni havaya uçurur. Tam o sırada müdür güvenlik görevlileriyle gelir. Spor ayakkabılar bu kez de roket moduna geçer. Çocuk hızla gökyüzüne fırlar, bir kartalın üzerine basarak bulutlara ulaşır. Havada bir takla atar ve hızla aşağı doğru dalışa geçer. Avucuyla güçlü bir darbe indirir. Herkes yere yığılır. Ama bir sonraki anda çocuk uyanır ve her şeyin sadece bir rüyadan ibaret olduğu anlaşılır. Sizce bu süpersonik ayakkabıların markası ne olabilir?